Deutschland, Deutschland, über klein ve masmavi bir dere, mi oyuncak bir gemi, fa gemide bir tayfa, sol papatyalı bir yol. <laughs> Merhaba arkadaşlar, ben Sercan. Draft Yurtdışı Eğitim Dünyası'na hoş geldiniz. Bu videomuzda ülkeleri konuşmaya devam ediyoruz. Hadi o zaman Almanya'da eğitim ve yaşam konuşalım. Almanya, Almanya. ABD'den sonra dünyanın en büyük göç destinasyon yerlerinden biridir. Güçlü ekonomisi ve yüksek yaşam standartlarıyla birlikte dünyanın en gelişmiş ülkeleri listesinde yer alır. Başkenti ve en büyük şehri Berlin'dir. Berlin, Berlin. Ana dili Almancadır. Fakat genç nüfusun neredeyse tamamı İngilizceyi sular seller gibi konuşur.
1, 2, 3, 5, 4, 6, 7, 9, 10. Hello, how are you? In the I am teacher, İngilizce.
Gelelim eğitime. Almanya'da üniversiteler devlet tarafından finanse edilir. Üniversitelere ödenen yıllık harç bedelleri 200 euro ile 1000 euro arasında değişiklik gösteriyor. Almanya'da eğitim almak için öncelikle 12 yıllık eğitim sürecini tamamlamış olmanız lazım. Sanki Türkiye'de çok farklı. Sonrasında ise kayıt yaptırmasanız bile Türkiye'de bir üniversiteye yerleşmiş olmanız gerekiyor. Tüm bunlar tamamsa sırada dil aşaması var.
Sürpriz.
Surprise.
Sorpresa.
Sorpresa.
Überraschung!
Almanya'da lisans eğitim dili büyük çoğunlukla Almanca. Dolayısıyla burada eğitim alabilmek için Almancanızı kanıtlayacak bir belgeye ihtiyacınız var. Yani TestDaF, DSH ve TELC gibi sınavlardan birine girerek başarılı olmanız gerekiyor. Ki üniversitenizin istediği dil seviyesinde olduğunuzu belgeleyebilirsiniz. Almanya'da yaşam maliyetleri sizin yaşantınıza göre farklılık gösterecektir. Ama yine de şöyle bir bakacak olursak, yemek maliyetiniz 180 ile 330 euro arasında. Ulaşım maliyetiniz 40 ila 80 euro arasında. Konaklama maliyetiniz 350 ile 800 euro arasında. Sosyal aktiviteye bakarsak 50-150 euro arasında. Yani sizin yaşantınıza göre 650 euro ile 1410 euro civarında değişiyor. Onu da ben ekledim. <laughs> 10 lira da bahşiş bırakırsın garsona. <laughs> Peki Almanya'da oturma izni süreci nasıl işliyor? Bir de ona bakalım. İlk gidişinizde 3 ve 6 aylık öğrenci vizesi alırsınız. Sonrasında ise üniversite devam ederken 1 veya 2 yıllık oturma izni alabilirsiniz. Almanya'daki okulların başvuruları Nisan ayında başlar, Temmuz ayında sona erer. Başvuru sonucunun açıklanması ise Eylül ayının başına kadar sürebilir. Sakın panik yapmayın. Konaklama imkanları Türkiye'de olduğu gibi. Yurtta kalabilirsin, evde kalabilirsin, bir ailenin yanında kalabilirsin. Maddi durumun iyiyse gidip ev alabilirsin. O sana kalmış artık. Son olarak Almanya'daki tüm üniversitelerin YÖK tanınırlığı vardır. Bir de Almancı diye bir laf var. Almancı neyse, pilavcı gibi. <laughs> Tövbe estağfurullah. <laughs> Almancı pilavcı. Yurt dışı eğitimine dair daha çok bilgi için kanalımıza abone olup böyle beğen tuşuna basmayı unutmayın.